Merhaba arkadaşlar. Ahsen Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz susamlı kurabiye. Kahvelerin yanında tercih edeceğiniz, benim yaptığımda kapış kapış giden bir kurabiye. Şimdi tarife başlayalım. Bir paket margarin, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya, bir su bardağı susam, alabildiğine un. Hadi başlayalım yapmaya arkadaşlar. Arkadaşlar margarinimizi elimizde biraz yumuşaklığına bakalım. O da sıcaklığında olursa yapmamız daha kolay olur. Her zamanki gibi kurabiyelerin susamımızı boşaltıp kabartma tozuyla vanilya döküyoruz. Bunlar olmadan da olur. Kabartma tozuyla vanilyanız yoksa olmadan da yapabilirsiniz. Arkadaşlar hiçbir değişiklik olmuyor. Benim evimde bir kere yoktu, yaptım. Hiçbir değişiklik olmadı. Aynı. Kabartma tozu birazcık hafiften çatlak gösteriyor. Daha güzel oluyor. Ama vanilyanın olması şart değil. Unumuzu atmaya başlayalım. Yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kabım küçük olduğu için yoğurması biraz bana zor oldu ama. Bu tabakta 4 su bardağı un vardı. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi ben dayanamadım. Tezgahımın üstüne aldım. Birazcık daha un istiyor. Tezgahta yoğurarak, yani tezgahta yoğurması çok kolay hamurları.
Evet arkadaşlar, kulak memesinden biraz sert bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu küçük küçük parçalar yapıp tepsimize dizeceğiz. Bu arada 4 su bardağı un gitti. Hepsini kullandık. Şimdi yuvarlak şekiller verip tepsimize dizeceğiz. İstediğiniz büyüklükte. Ben şimdi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Son iki taneyi de yapıp önceden ısıttığımız fırına verip pişmelerini sağlayacağız. Biraz daha ufak, iri yapmak sizin elinizde. Ben aslında biraz daha ufak yapıyordum da bu sefer biraz iri olsun istedim. İri iri yaptım. İnşallah güzel olur. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pudra şekerimizi buluyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Pudra şekerimizden hafif hafif dökerekten bulayıp kurabiyelerimizi pudra şekerine bulayıp fazla soğutmayacağız. Çok soğursa şekerlerin yapışması daha zor olur. Pudra şekerinin yapışması zor olur arkadaşlar. Kurabiyelerimizi diziyoruz. Malzemesi oldukça az ama ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye. Kahvelerin yanında, pastalarımızın yanında çok güzel, lezzetli bir kurabiyemiz oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.
Bugünkü tarifimiz susamlı kurabiye. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.